Bir değişiklik var mı?
Hayır yok.
Cemal komutan ne gerekirse yapacak. Merak etmeyin, bu işin peşini bırakmayacağız.
Hanımefendi, bunu kim yapmış olabilir? Bir fikriniz var mı?
Yok.
Son zamanlarda sizi şüphelendirecek bir durum oldu mu? Yahut biri. Muzaffer Bey'in sizin bildiğiniz bir hasmı var mıydı?
Bilmiyorum. Bilmiyorum. Bir düşmanım var diyordu ama kimdir nedir bilmiyorum.
Tamam, tamam Serap. Komutanım, Muzaffer'e husumeti olan biri vardı. Hatta Muzaffer kendisine ya da ailesine zarar vermesinden korkuyordu.
Kim olduğunu biliyor musunuz?
Yılmaz. Daha önce teşebbüste de bulunmuştu. Yani onun Muzaffer'e husumetini bilmeyen yok.
Yani Muzaffer Bey'i o vurmuş olabilir diyorsunuz.
Olabilir değil komutan. Onun yaptığına eminim. Sağda solda vuracağını da söylemiş. Hatta bu konuda Muzaffer'le birlikte karakola şikayette bile bulunduk.
Gel.
Ne istedin Muzaffer'den ha? Ne istedin Muzaffer'den ha? Buradan ne geçti eline?
Dur Zekai, sakin ol.
Nasıl sakin olayım Paşazade? Muzaffer o haldeyken nasıl sakin olayım?
Zekai Bey!
Bu yaptığının cezasını vereceksin. Sana cezanı kendi ellerimle vermek isterdim lakin...
Muzaffer Bey'i vuran Yılmaz değil.
İnkar ediyor değil mi? İnkar ediyor değil mi? Tabii inkar edecek. Kim ben vurdum der ki?
Elbette demez. Lakin farklı bir vaziyet mevzu bahis.
Nasıl yani?
Muzaffer Bey'in vurulduğu gece Yılmaz nezaretteymiş.
Nezarette miymiş?
Evet. Şikayetiniz üzere jandarma peşine düşmüş. Muzaffer Bey büyük kulüpteyken Yılmaz yakalanmış. Bütün gece de buradaymış. Üstünden silah çıkmış. Belli ki Muzaffer Bey'i vurmak maksadındaymış. Lakin maksadına ulaşamamış.
O halde Muzaffer'i Yılmaz vurmadıysa kim vurdu?
Muzaffer bu. Kolay kolay pes eder mi?
Enver'in oğlu ne oldu, yakalanmış mı?
Evet, Evet yakalanmış ama
Ama ne?
hadiseden önce yakalanmış.
Hadiseden önce mi?
Dün gece nezaretteymiş.
Abimi Yılmaz vurmadı o zaman.
Öyle görünüyor.
Yılmaz vurmadıysa kim peki?
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.